sıfır sıfırlık beraberlik sürüyor. Mariano. Taylan'ın bulunduğu bölgeye Erdinç karşıladı. Mariano yeniden Feghouli. Belhanda, Feghouli. Açtı ayağından Taylan. Savunma etten duvara ördü. Şimdi Belhanda sıyrıldı rakibinden. Belhanda orta. Şimdi Ömer yerden. Etten bir duvar var. İkinci hamle ve gol! Nagatomo! onuncu dakika Galatasaray Nagatomo ile bir sıfır öne geçiyor. Müthiş bir baskı kurdu Galatasaray ve golü erken buldu.
Uzaktan ses geliyor.
Nagatomo'nun golü yedek kulübesini de böyle kaldırdı ayağa.
Gözünün sesi.
onuncu dakika gol Nagatomo.
İyi, tamam.
Gol önce Belhanda'dan başladı. Orada çalım attığında rakibin temasında kendisini yere bırakmadı. Devam etti. Ve bu baskıda da Trabzon'a attığı golün benzeri gibi yine sağ ayakla Nagatomo güzel vurdu.
Çok sert. Selçuk İnan. Selçuk'tan Taylan'a yeniden Selçuk. Sağ tarafta Feghouli kendisini unutturdu. Onun bulunduğu bölgeye doğru bir top. Feghouli ceza sahasında bir vuruş ve gol! Orta Feghouli, gol Falcao. Hazırlanış bakımından müthiş bir gol. Feghouli'ye Selçuk'tan adrese teslim bir pas. Feghouli de görerek bilerek arka direğe ortaladı. Daha doğru bir ifadeyle pas attı. Falcao için o bölgede sadece dokunmak kaldı. Onun gibi bir futbolcu için son derece kolaydı o da.
Hazırlanışı güzel. Selçuk eski Selçuk'tan benzeri bir orta yaptı. Feghouli'nin arka direğe kesti. Top Falcao'nun attığı gol. Mükemmel bir gol gerçekten.
İlk maçtaki skoru on altı dakikada yakaladı Galatasaray.
Evet.
Selçuk Donk'la oynadı. Çizgide yine Mariano sağ tarafta. Belhanda'yı atmadı. Feghouli savunmanın arkasına sarktı. O bıraktı. Taylan. Taylan ilk hamleyi yapamadı. Şimdi Feghouli ve gol! Sofyan Feghouli. Günün etkili, istekli ismi Sofyan Feghouli. Farkı üçe yükseltiyor. kırk beş artı birde.
Ama burada e, Taylan'ın vurmaması, Feghouli'yi çıkartması başarılı bir iş. Feghouli de yani topu iyi kontrol etti.
O bölgeyi maçın başından beri iyi kontrol edemedi Tuzlaspor. Galatasaray'da hani deyim yerindeyse orada bir maden buldu. Bütün Galatasaray'a bir ikram oldu bu. Belhanda. Belhanda artık işi şova çevirdi. Belhanda ve gol! Belhanda! Bu şovu golle süslüyor Yunus Belhanda.
Golle.
doksan artı ikinci dakika.
Sonunda bu çalımları attı. Pas verdi vermedi derken çok güzel bir gol attı.
Gerçekten büyük bir kalite farkı var. Belhanda doksan artı ikide farkı dörde